Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kümelerle ilgili bazı çıkmış soruları çözeceğiz. Öncelikle hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzda pozitif tam sayılardan oluşan A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı nedir diye soruyor. Benzer bir soruyu daha önceki derslerimizde çözmüştük. Şimdi arkadaşlar A kümesi 100'den küçük x'lerden oluşuyor ve 100 dahil değil. Burada buna dikkat edelim. Ve 100'den küçük x'ler de arkadaşlar 2'nin katı şeklinde yazılan pozitif tam sayılardan oluşuyor. B kümesi 151'den küçük x'lerden oluşuyor ve bu x'ler 3'ün katı ve bunlar da yine pozitif tam sayılar. Buna göre A birleşim B'yi bulmak istersek arkadaşlar şunu yapacaktık. A birleşim B'nin sayısı eleman sayısını soruyor çünkü. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıydı. Şimdi burada A'nın eleman sayısını bulmak istersek 100'ü getirip 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 100'ü 2'ye böldüğümüzde sonucumuz 50 olur. Kalan 0 olur. Burada dikkat edilmesi gereken şey 100 dahil olmadığı için aslında 100'den 100 de dahil olarak 50 sayı vardı. O zaman 100'ü çıkarırsak A'nın eleman sayısı 49 olur arkadaşlar. Yani burada bir eksi 1 yapacağız. O da 100'ü çıkarmış oluyoruz. Şimdi 151'e bakalım. 151'i 3'e bölelim arkadaşlar. 3'e böldüğümüz zaman 50 olur. Buradan da kalan 1 olur arkadaşlar. Bu da bize B'nin eleman sayısını verecek direkt. Yani B'nin eleman sayısı direkt 50'ymiş arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? A ile B'nin kesişimine bakacağız. A ile B'nin kesişimi arkadaşlar. Şimdi 2n ve 3n. Demek ki burada kesişim alacağımız zaman x'ler direkt nereden küçük olmalı? Şimdi 100'den küçük ve 151'den küçük demiştik. Yani aslında kesişime düşen 6n'ler arkadaşlar 100'den küçük olan sayılar için alınacak. Yani 151'i almayacağız. Şimdi dolayısıyla 100'ün içerisinde 6'nın katı kaç tane var onu bulmak için direkt getirip 6'ya bölüyorum. Bir kere 6 kalan da 4 olmuş oldu. Yani cevabımız 16 tane var demek. Şimdi o zaman arkadaşlar biz hemen buradan şunu yapalım. A'nın eleman sayısı 49'du. B'nin eleman sayısı 50 idi arkadaşlar. Eksi 16 diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar 83 olarak elde edilmiş olur. İkinci çıkmış sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Kesişimleri boş küme olmayan ve M ve N kümeleri için N'nin eleman sayısı M'nin eleman sayısının 4 katı, N fark M'nin eleman sayısı M fark N'nin eleman sayısının 5 katı olduğuna göre N kümesi en az kaç elemanlıdır? Şimdi bu tarz sorularda Venn şeması kullanmak bizim için çok kolay bir yöntem haline getiriyor arkadaşlar soru çözümünü. Şimdi şöyle diyelim, şurası M olsun, burası N olsun.
Ve şöyle söyleyelim arkadaşlar. Şurada bakın önce ikinciyle başlayacağım. M fark N. M fark N bakın burası. N fark M burası. Dolayısıyla ben şuraya A dersem arkadaşlar, yani buradaki M fark N'nin sayısına A dersem N fark M 5A kadar olacak. Elimizde bu var. Şimdi diyor ki 4 M'nin eleman sayısının 4 katı N'nin eleman sayısına eşit. Şuraya da X diyelim. Yani kesişime X diyelim. M'nin eleman sayısı A artı X. Bunun kaç katını alacağım? 4 katını alacağım. Bu neye eşit? N'nin eleman sayısına. N'nin eleman sayısı 5A artı X. Şimdi bu arkadaşı dağıtalım. 4A artı 4X, 5A artı X olur. X'i buraya attık. Burada 3x kaldı. 4A'yı karşıya attık. Burada da A kaldı. Yani A bizim için 3x'e eşitmiş. Demek ki burası 3x, x, burası da 15x oldu. Toplamda N kümesi en az kaç elemanlıdır diye soruyor. N kümesi 16x'e eşit oldu arkadaşlar. N'nin eleman sayısı 16x'e eşit oldu. En azı sorduğu için x yerine 1 dersek sonucumuz 16 olarak elde edilmiş olur. Cevap Bursa arkadaşlar. Üçüncü çıkmış sorumuzla devam edelim. A diyor eksi 3 bölü 2 kök 5 aralığında kapalı aralığı olarak verilmiş. B de kök 3 ile 16 bölü 3'ün kapalı aralığı verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunu sayı doğrusu üzerine şöyle bir gösterelim. Şurası eksi 3 bölü 2 olsun. 16 bölü 3 arkadaşlar 5.3 gibi bir sayı yapıyor. Şöyle diyelim, şurası 5,3'e yaklaşık denk geliyor. Peki kök 3'ün değeri nedir? Şimdi bunu nasıl buluyorduk? Şöyle düşünün arkadaşlar. 3 sayısı tam kare iki ifadenin arasında kalıyor. 1'in tam karesiyle 4 mesela tam kare arkadaşlar. Bunun arasında kalıyor. Şimdi her tarafın kökünü alırsanız bakınız 1, kök 3 ve 2 geldi. Yani kök 3 1 ile 2 aralığında. Peki burada nereye yakın olacak arkadaşlar? Bununla 3 ile 1'in arasında 2 birim var. 3 ile 4'ün arasında 1 birim var. Yani kök 3 aslında 2'ye yakın arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak 1.7 değerindedir. Mesela bunu biliniz. İşinizi çok kolaylaştırır. Yaklaşık olarak 1.7 yapar. Peki kök 5'i nasıl bulacağız? Bu sefer 5'i düşüneceğiz. 5 tam kare 4 ile tam kare 9 aralığındadır.
Her tarafın kökünü alırsanız 2, kök 5 ve 3 gelir. Demek ki kök 5 2 ile 3 aralığında. Peki hangisine daha yakın? 2'ye daha yakın bakınız. Bunun arasında 1 birim fark var. Bunun arasında 4 birim fark var. Yaklaşık kök 5 de arkadaşlar 2,2'ye denk gelir. Bunu da bu şekilde buluyoruz. Köklü ifadelerde ayrıntılı değiniriz. Şimdi arkadaşlar eksi 3 bölü 2, eksi 1, 0. 1, 2, 3. Nereye kadar geleceğiz? 5'e kadar. 4. Şöyle birazcık uzatalım. 5. Burası da 16 bölü 3 olsun arkadaşlar. Şurası 16 bölü 3. 16 bölü 3 ile kök 3 aralığı. Kök 3 için ne dedik? 1.7 olacak dedik. Yani şurası bizim için kök 3 değeri. Şu iki aralık bizim için B aralığı. Burası B. Eksi kök 3 bölü 2 ile eksi 3 bölü 2 ile kök 5 aralığına bakalım. Kök 5'i 2,2 bulduk. Arkadaşlar da şurası olacak. Burası da kök 5 değeri. O zaman bu aralıkta sağlamış olduk. Şimdi bizden istediği şey ne? A birleşim B kesişim tam sayı kümesinin eleman sayısını soruyor. A birleşim B arkadaşlar şurası bakın kesişim olurdu ama bunu zaten almaya gerek yok. Birleşim arkadaşlar şuradaki şu alandır. Yani birleşimimiz eksi 3 bölü 2 dahil virgül 16 bölü 3 aralığı. Aslında köklü işlemleri hiç de kullanmamıza gerek kalmadı. Kesişim sorsaydı birazcık daha farklı olabilirdi. Kesişim tam sayı, yani bu aralıktaki tam sayıları istiyor. Buradaki tam sayılar eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5'i kapsar. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanedir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Dördüncü çıkmış sorumuza devam edelim. Aşağıda Venn şemasında A harfiyle başlayan isimler A kümesi, N harfiyle biten isimler N kümesi, 5 harfli isimler kümesi de B ile gösterilmiştir. Bakınız bizden istediği şey şu taralı bölgeler. Buna göre K kümesi verilmiş. Açelya, Ahmet, Aysun, Beren, Kenan'la Nermin isimlerinden oluşuyor. K kümesinin elemanlarından kaç tanesi boyalı bölgeler ile gösterilen kümenin elemanıdır? Şimdi öncelikle bu boyalı küme nedir ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakınız boyalı kümeyi şöyle şuradaki birinci bölgeyi şöyle diyelim. Burası da ikinci bölgemiz olsun. Biz birinci bölgeyi şöyle ifade edebiliriz. A kesişim B Şimdi A kesişim B'yi aldığım zaman şuradaki şu arayı da almam gerekir. Onu nasıl gösterelim size? Şöyle gösterelim. Şu arayı da alırım. Ama ben bu arayı çıkarmak istiyorum. Bunu çıkarmak için de şöyle diyeceğim. Fark N kümesi. Çünkü oradaki N kümesinin elemanlarını çıkarırsam bana burası gelir. Bu bizim için birinci bölge. İkinci bölge neresi arkadaşlar? İkinci bölgede bu sefer B ile N'nin kesişimi. B kesişim N. Fark bu sefer A'yı alacağım. Çünkü şuradaki A'nın elemanları olur. Bakın yine bu bölgeyi çıkaracağım. Fark A diyeceğim. Bu ikisinin birleşimi bana iki taralı bölgeyi vermiş olacak. Yani aslında istediğimiz şey bir birleşim 2. Şimdi K'nın elemanlarını bir değerlendirelim. Şöyle diyelim, hangisi hangi şeye düşüyor ona bakalım arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim, A, B ve N'ye bakalım. K kümesini değerlendiriyoruz. A'lar neydi? A ile başlayan isimlerdi. O zaman Açelya, Ahmet, Aysun A kümesinde yer alacak. Peki B kümesi neler olacak? 5 harfler olacak. Ahmet 5 harfli, Aysun 5 harfli, Beren ve Kenan 5 harfli. Ahmet, Aysun, Beren ve Kenan. Bunlar 5 harfli. N ile bitenlere bakalım. Burada Aysun N ile bitiyor. Beren N ile bitiyor. Kenan N ile bitiyor. Pardon. Bir de Nermin var. N ile bitiyor. Şimdi biz şurada önce A kesişim B. Fark N'yi bulalım. A ile B'yi kesiştirdiğiniz zaman arkadaşlar Ahmetler ortak, Aysunlar ortak. Başka yok. Burası bizim Ahmet Aysun. Fark ne diyeceğiz? Yani A burada olup N'de olmayanlar. N'de Aysun var ama Ahmet yok. Demek ki bunun sonucu Ahmet. Burada Ahmet var. Aysun N'de de var. O yüzden Aysun'u atıyorum. Şimdi gelelim B kesişim N. Fark A'ya bakalım. B kesişim N'de Aysunlar ortak, Beren ve Kenanlar ortak. Yani Aysun, Beren, Kenan. Bize burayı veriyor. Fark A, A'da olanları çıkaracağız. Burada olanlardan. A'da Aysun var. Diğerleri yok. Beren ve Kenan. Şimdi bu 1'di. Bu da 2. Bunun birleşimini alacak olursam arkadaşlar kümemin içerisinde Ne olmuş olacak? Ahmet, Beren ve Kenan olacak. Yani 3 elemanlı olmuş oluyor. Kümenin eleman sayısı 3 oldu arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Beşinci çıkmış sorumuza devam edelim arkadaşlar. A, B, C kümeleri verilmiş ve tanımlı verilmiş liste halinde. A'nın elemanları x'e x'ten oluşuyor. X'ler reel sayı. B'ler x'e 3 eksi x'ten, C'ler de x'e x artı 4'ten oluşuyor. Bunlar sıralı ikili. Virgül konulmuş. Yani 1,2, 2,3 gibi düşünün. Şimdi P virgül Q A kesişim B'nin elemanı. R virgül S de B kesişim C'nin elemanı olduğuna göre P eksi R Q artı S ifadesinin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar burada şunu düşüneceğiz. Bizim bir AB kümelerimiz var ve bunların bir kesişimi var. Şurası. Bir de B ile C'nin kesişimi var. O da burası. Şimdi bakınız arkadaşlar. A kesişim B'de öyle bir eleman var. B kesişim C'de de öyle bir eleman var. Öyle değil mi? Şimdi bunların kesişiminin olabilmesi için şuradaki hem A'nın elemanı hem de B'nin elemanı olan kısımda birbirine eşit bir eleman olacak. Yani öyle bir sayı olacak ki bunu x virgül x olarak da yazabileceğim. Aynı zamanda x virgül 3 eksi x olarak da yazacağım. Çünkü A ile B'nin öyle bir eşit elemanı var. Bu ne demektir? Şu ikisinin eşit olması demektir. Yani x'e 3 eksi x eşit. Karşıya attım 2x eşittir 3. 3 x de 3 bölü 2 geldi. Şimdi burada zaten A'nın elemanı da olduğu için x'e x, yani aslında benden istediği PQ x'e x şeklinde bir eleman olacak. X'i zaten bulduk. 3 bölü 2'ye 3 bölü 2 geldi. P 3 bölü 2, Q 3 bölü 2 olacak. Şimdi gelelim şu öbür tarafa. Burada da öyle bir eleman var ki bu x'e 3 eksi x olarak da yazılabiliyor. Aynı zamanda eşittir diyelim. X'e x artı 4 olarak da yazılabiliyor. Yani şu ikisi eşit gelmiş oldu. Öyle değil mi? Ortak olması demek eşit olması demek. Şimdi 3 eksi x'i x artı 4'e eşit olması 2x karşıya attım. Eksi 1 geçti. X'in eksi 1 bölü 2 olması demek. Şimdi x eksi 1 bölü 2 birinci bileşen. Birinci bileşen burada hangisi verilmiş? R olarak verilmiş. Yani R eksi 1 bölü 2 geldi. Peki S'yi bulmak istersem S 3 eksi x ya da x artı 4, ikisinden birini alabilirsiniz. Biz 3 eksi x'i alalım. 3 eksi eksi 1 bölü 2'den artı 1 bölü 2 oldu. Burada ne geliyor arkadaşlar? 7 bölü, bir daha bakalım. 3 eksi x 2x eksi, evet, r eksi 1 bölü 2 6, 7 bölü 2 geldi. Evet. Şimdi R değerini biliyoruz. S değerini biliyoruz arkadaşlar. P ve Q değerlerini biliyoruz. Bizden istediği P eksi R. P yani 3 bölü 2. Şunu yazacağız. Şuraya yazalım hatta. 3 bölü 2 eksi şöyle diyelim. 3 bölü 2 eksi R. Eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 oldu. P, Q artı S. Q'muz 3 bölü 2 artı 7 bölü 2 geldi. Şimdi bakınız şurası 4 bölü 2. Aşağısı da 10 bölü 2. İkiler sadeleşti. 4 bölü 10'dan 2 bölü 5 olarak elde edilmiş oldu. Cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, kümelerle ilgili bazı çıkmış soruları çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız ilk siz haberdar olursunuz videolardan. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum.